Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzide eshabı Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratı ne zaman bir araya gelseler, ne zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevisi'nin bir köşesinde otursalar, mutlaka dinden, İslam'dan, Kur'an'dan, Resulullah'tan bir konu, bir mevzu açarlar. O mevzuyu çözmeden, o meseleyi tamamen anlamadan yerlerinden kalkmazlardı. Eskilerin gündeminde hep din vardı. Ashab-ı kiramın gündeminde hep din, iman ve ahiret vardı. Gündemleri her daim bu konular olduğundan ahirete yönelik, ahiret gününe yönelik hiçbir eksikleri olmuyordu. Bizim gündemimizde genelde hep dünyalık şeyler olduğundan ahiretlik şeyleri düşünmeye, konuşmaya, tartışmaya, istişare etmeye neredeyse vaktimiz kalmaz oldu. Haftalık yapılan maçları konuştuğumuz kadar İslam'ı konuşmaz olduk. Hafta içerisinde yapılan mali değerlendirmeler, efendim piyasanın durumları kadar, onların durumunu konuştuğumuz kadar ahiretimizi konuşmaz olduk. Efendim, fuzuli bir takım aldığımız, verdiğimiz şeyleri anlatma ve bunlarla övünmeyle uğraşma noktasında bunları konuştuğumuz, övündüğümüz, tefahür ettiğimiz kadar artık Kur'an'ı konuşmaz olduk. Allah-u Teala Hazretleri bize gündemimizin içerisine dini mübin İslam'ı, Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Muhammed Mustafa'yı ve ahiret hallerini gündemimize almayı nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli Müslümanlar, gündemimizde mutlaka ahiret olsun. Çünkü hepimizin, her birimizin mutlaka geleceğinde ve istikbalinde ölüm ve ötesiyle karşılaşma var. Dünyada ne kadar yaşarsak yaşarsak yaşayalım, dünyada ne kadar yaşarsak yaşayalım, mutlaka ölümle karşı karşıya kalacağız. Hesapla, mizanla karşı karşıya kalacağız. Ahiret halleriyle karşı karşıya kalacağız cemaat-i Müslümin. Onun için gündemimize kabir ve ötesini mutlaka alalım.
Bir araya geldiğimizde mutlaka ashab-ı kiram gibi ahiretimizle alakalı, imanımızla alakalı, kabirden sonrasıyla alakalı ve dünyadaki vazifelerimizle alakalı mutlaka bir gündem oluşturalım. Sahabe-i kiram bu hususta muazzam derecede dikkatliydiler. Bir araya geldiklerinde mutlaka ahiretten bir bahis açarlardı. Kur'an'dan bir bahis açarlardı. Resulullah'tan bir bahis açarlar ve ahiretleriyle alakalı mutlaka bir müzakere ortamı oluştururlardı. İşte bugünlerden birisinde sahabe-i kiram bir araya geldiler. Dediler ki şu oturuşumuz, şu meclisimiz, şu toplantımız boşa gitmesin. Gelin üç tane soru bulalım ve bu üç soruya üç tane cevap bulalım dediler. Ve neticede üç tane soru tespit ettiler. Birinci soru, amellerin en faziletlisi hangisidir? İkinci soru, günlerin en faziletlisi hangisidir? Üçüncü soru, ayların en faziletlisi hangisidir? Ve üçüne tek tek cevap buldular. Amellerin en faziletlisi vaktinde eda edilen beş vakit namazdır dediler. İkincisi, günlerin en faziletlisi cuma günüdür dediler. Üçüncüsü de ayların en faziletlisi on bir ayın sultanı Ramazan ayıdır dediler. Ve bu üç cevapta ittifak ettiler. Neticede dediler ki biz bu üç cevabı bulduk ama biz bu üç cevabı bir de Allah'ın arslanı Hazreti Ali'ye soralım. Çünkü onun hakkında Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Ene babül ene şehrul ilmi vel aliyyü babuha. Ben ilmin şehriyim, Ali o şehrin kapısıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Gidelim bir de Ali'ye soralım. Acaba bu üç cevabı o ne der? Ve neticede Hazreti Ali'nin kapısını çaldılar. Dediler ki biz kendi aramızda toplandık. Üç soru sorduk. Bu üç soruya da üç cevap bulduk. Ve üç cevabı şöyle verdik. Amellerin en faziletlisi vaktinde eda edilen beş vakit namazdır. Günlerin en faziletlisi cuma günüdür ve ayların en faziletlisi Ramazan ayıdır dedik. Ve bunu sana arz ediyoruz. Ne dersin, isabet etmiş miyiz? Bu üç cevabı doğru, üç soruya doğru cevabı vermiş miyiz dediler. Hazreti Ali radıyallahu anh dedi ki gelenlere, doğudan batıya her yere uğrayıp sorsaydınız bu bulduğunuz üç cevaptan daha güzel bir cevap bulamazdınız. Ancak Eğer gelip bana sormuş olsaydınız bu soruları şöyle cevap verirdim. Amellerin en faziletlisi Cenab-ı Allah'ın sizden kabul ettiği ameldir. Günlerin en faziletlisi içinde Allah'a imanla göçtüğünüz gündür. Ve ayların en faziletlisi içinde nasuh tövbe ettiğiniz aydır derdim. Sahabe-i kiram Hazreti Ali'nin ilmine bir kez daha taaccüp edip döndüler. Kıymetli Müslümanlar, evet, bu cevaplardan da anlaşılıyor ki ayların en faziletlisi içinde nasuh tövbenin edildiği aydır. Şu an itibariyle mübarek üç ayların içerisindeyiz. Recep ayının içindeyiz. Önümüzde Şaban ayı var ve ondan sonra Ramazan ayı var. Bu üç ay ki Cenab-ı Hak Hazretlerinin rahmetinin sağanak şekilde yağdığı aylar. Bu üç ay ki içinde yapılan amellerin, amellerin kat kat üstün kılındığı aylar. Gelin bu üç ayı boş geçirmeyelim. Bu üç ayda amellerimizi çoğaltalım, istiğfarlarımızı çoğaltalım. Rabbimizin sağanak şekilde yağan rahmetinin altında sırılsıklam olurcasına ıslanalım inşallah. Allahümme barik lena Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ey Allah'ım, içinde bulunmuş olduğumuz Recep ayını ve ondan sonraki Şaban ayını hakkımızda mübarek eyle. Ve bizi on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e ulaştır ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.